Azerbaycan'da normalleşme süreci devam ederken son günlerde artan vakalar nedeniyle tedbirler yeniden sıkılaştırılıyor. Önümüzdeki iki hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Sokağa çıkmak isteyen internetten başvuruyla izin almak zorunda olacak. Azerbaycan'da üniversite sınavları da bir hafta ertelendi.
Ülkeler birer birer normale dönüyor. Ancak ikinci dalgaya karşı tedbirlerde geri dönüşler de yaşanabiliyor. Azerbaycan hükümeti tedbirleri yeniden artırıp ülkede bir dizi yeni önlemi hayata geçirme kararı aldı.
Azərbaycanda xüsusi karantin rejimi elan edildi. Kütləvi tədbirlər ləğv edildi.
Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov özellikle son dönemde görülen vaka artışları sonrası basının karşısına geçti. Alınan yeni kararları açıkladı. Buna göre başkent Bakü başta olmak üzere Gence, Lenkeran, Sumgayıt ve Abşeron şehirlerinde hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulanacak.
Yasak cumartesi gecesi başlayacak. Pazartesi sabah altıya kadar sürecek. Market, eczane dahil tüm iş, hizmet ve ticaret faaliyetleri duracak. Bir sonraki hafta sonu da sokağa çıkma kısıtlamasına gidilecek. Ülkede internet üzerinden kısıtlı süre sokağa çıkma izni alınması uygulaması da yeniden aktif hale getiriliyor. Azerbaycan'da altı yedi Haziran tarihlerinde yapılması planlanan üniversite sınavları da on on bir Haziran tarihine ertelendi. otuz bir Mayıs'ta sona eren karantina süresi on beş Haziran'a kadar uzatılmıştı. Azerbaycan'da koronavirüs sebebiyle yetmiş sekiz vatandaş hayatını kaybetti. altmış dördü kritik iki bin yedi yüz yedi hastanın tedavisi sürüyor.